Kızıl Elma. Tarihin birçok döneminde çeşitli düşünce ve amaçlar için kullanılsa da Kızıl Elma varlığını hep sürdürmüştür. Tarihten bu yana birçok padişah, düşünür, yazar, edebiyatçı, siyaset adamları ve komutanlar için Kızıl Elma hep vardı. Bazısı için bir ülkü, adalet, bazısı için bir ideal, bazısı için bir toprak, bazısı için bir topluluk ve kimisi için yerküre ifade etmiştir. Tarih, Kızıl Elma imgesini iki bin iki yüz yıl öncesine yani Oğuzlara kadar götürür. O zamanlar Türklerin Kızıl Elması Batı'ydı. Kanuni Sultan Süleyman'a Kızıl Elma neresidir diye sorulduğunda, önce Viyana sonra Roma demesi Kızıl Elma'nın o tarihteki anlamıydı. Anlatılır ki padişah askerin ve halkın Kızıl Elma naralarına anlam veremez ve vezirlerden bilgi ister. Fakat hiçbiri askerin ve halkın bu etkisine anlam veremez. Halkı yöneten ama halktan bihaber yöneticiler padişah tarafından cahil damgasını yemişlerdir bile. Daha sonra halktan üç kişi çağrılmış ve Kızıl Elma neresi diye sorulmuştur. Bu kişilerin hepsi de aynı cevabı verir. Atınızın gittiği yerdir padişahım. Padişah orası neresi diye sorduğundaysa hepsi de neresi olduğunu ancak padişahım bilir demişlerdir. Kızıl Elma imgesi adaletine güven duydukları padişahın bu nizamını insanoğluyla paylaşmak olarak görmüşler ve bunu talep etmişlerdir. Aynı zamanda her bir bireyin bu amaçta olması da Kızıl Elma'nın bir hayat tarzı olduğunu ve hayata anlam kattığını göstermektedir. Öyle ki din, dil, ırk farklılıkları gözetilmemiş, her topluluk inancı ve gelenekleri içinde kendi dilini ve yaşam tarzını devam ettirerek süre gelmiştir. Kızıl Elma yaşıyor ve yaşayacaktır.